Multimedya Dünyası Ankara'dan hepinize merhaba. 2019 model Dacia Sandero Stepway bugün konuğumuz. Bu aracımıza özel bir çalışma yaptık. Atilla ile birlikteyiz. Atilla hoş geldin.
Merhaba.
Bunda ne yaptık? Kısaca bir araçla ilgili bilgi verelim Atilla. Daha önce ne vardı? Bir kere en başta oradan başlayalım.
Evet.
Bu araçta ne vardı, ne söktük? Müşterimiz neden bizi tercih etti?
Müşterimiz aracı alırken bayinin taktığı bir cihazdan taktırmış. Bayağı eski, 2-3 sene olmuş işte. Bayağı eski. Artık memnuniyetsizleri başladığı için güzel, iyi bir cihaz istiyordu ve 360 derece 2D'li bir kamera istiyordu. Biz 3D'li kamerayı gösterince zaten YouTube'dan videomuzu da izlemiş. Randevusunu aldı geldi. Cihaz 8 GB RAM, 128 GB dahili hafızalı, 8 çekirdekli CarPlay, Android Auto, DSP Pro cihaz, yani şu anda güncelde en üst versiyon. Hani bundan daha üst bir versiyonu yok.
Bizim mynavin cihazlarımız arasında VIP statüsünde olan en üst seviye cihazımız.
Tabii Mynavin'de en üst versiyon. Aynen.
Yanlış hatırlamıyor isem iki kez hatta müşterimiz değişiklik yapıyor multimedya sistemiyle.
Aynen.
Yurt dışından da hatta 360 kamera sistemi getiriyor. Zaten videolarda da göstereceğim.
Getirmiş, kendi kamera getirmiş.
Dikiz aynalarının olduğu bölüme biz olması gereken yere zaten kameraların montajını yaptık. Montaj yapılırken de aslında yanlış yerlere montaj yapılmış.
Aynen.
Biz güç bela bazı fotoğrafları müşterimizden gördük. Her yerde gölgeler vesaire vardı. Şimdi size 360'ın tanıtımını yapacağız. Zaten cihazla ilgili aslında ana hatları sen söyledin. Hani 8 GB RAM'i, 128.
360 ile alakalı da şunu söyleyelim. Yani bu kamera sistemi değil. Bu 360 cihazın kendi özelliğinde var.
Aynen.
Ekstradan da kameralarını satın aldığınız zaman cihazın kameraları bunlar.
Evet. No, tabii normalde 360 kamera sistemleri bütün cihazlara uyumlu elimizde mevcut ama bizim evet 2D sistemler bizim bu cihazlarımız 4 GB'dan başlayan serilerden başlıyor.
2D olanlar var onlar. 464, 628, 828 cihazlarımızın hepsinde bu 3D 360 derece kamera uyumu var.
Evet. Evet.
Ekstradan kameralarını alırsanız.
Ana menümüz yine zaten oldukça basit.
Standart güzel bir menüsü var.
Basit, her şeyin olduğu.
Her şey elinizin altında.
Aslında ulaşılabilecek her şey var.
Navigasyon burada. İşte USB'lerimiz torpidoya çıktı. Burada müşterimiz USB'lerini aslında buraya istedi. Biz buraya yaptık. Normalde torpidoya çıkıyor da müşteri kolay ulaşım için USB'leri buraya istedi.
Orayı da şöyle göstereyim. Bir ana menümüze gelebilir miyiz? Bütün uygulamaların oldu.
Uygulamalar menüsüne aynen standart Android menüsü.
Klasik menümüz zaten aslında.
Burada işte YouTube, Spotify, Netflix hepsi üzerinde bütün popüler uygulamalar yüklü olarak geliyor.
Bir de 360'a geçelim Atilla. Oradan başlayalım. Yoldaki çekimlerimize zaten devam ederiz.
360'ı aldığımız zaman bu şekilde aynen.
360 menümüz zaten ana ekranda var.
Evet, şöyle ben hafiften de yakınlaşayım. Sol tarafta kuş bakışı olarak baktığımız aslında ilk görüntümüz o.
Üstten gördünüz.
Yani bakın, gölgelenme bahsettiğimiz şey bu şekilde kuş bakışı baktığımız zaman sağında solunda siyahlıklardan bahsediyoruz aslında.
Evet. Hı hı.
Bu siyahlıklar yok. Bu arada mesela ana ekranda tekrar mesela ana ekrana geçiş sağlar mısın? Onunla ilgili de şey söyleyelim. Tam geç. Heh. Şimdi mesela bakın burada kamerayı görüyorsunuz.
Şu şekilde.
Bu özelliği kapatıp açabiliyorsunuz. Yani ana menüsünde 360 sisteminde Floating 360 seçeneği var. Bu seçeneği açık tutarsanız ana menüde yine aynı şekilde küçük ekran olarak böyle görmeye devam edebilirsiniz.
Küçük ekran olarak bir de dokunduğunuz zaman kameralar değişiyor.
Tabii bu size bağlı. Ya bu özelliği kapatıp açabiliyorsunuz. Yine 360 menüsüne gelebilir miyiz sana zahmet Atilla? Oradan üstten sağdan kapatalım floating'i. Aynen. Ana menüden 360'a yine gelelim.
Şuradan 360'a geldiğimiz zaman buradan da 3D'ye aldığımız zaman arabayı böyle tarıyor.
Aynen. Çizgilerimiz. Bu araçlarla alakalı olarak şey olarak içinde standart bir tane böyle binek araç, bir de jip kategorisi olan iki seçenek geliyor ama bunları değiştirebiliyorsunuz.
Şöyle onu da menüden yine gösterelim de ama o ücretli, aynen ücretli olarak buradan şuradan
Ekstra ücretli olarak evet seçilebiliyor tabii. Yani o evet. Bu menüde bir aslında yavaş yavaş şeyleri de geçelim. Şöyle yakınlaşmaya çalışayım biraz daha ben. Tamam, o menümüze geldik. Araç seçimi zaten burada renk seçimini gösteriyor. Ekranda hani bunun ne şekilde görünmesi isteniyorsa o ekran. Bakın üstte floating 360, orada enable yazıyor en üstte. Ona mesela bastığınız zaman şu an disable, yani kapalı konumunda ana ekranda az önceki görüntüyü görmezsiniz.
küçük ekrana geçmez.
Evet. Bakın bir altta record status denilen bölüm cihazın, yani kamera sisteminin kayıt özelliği şu an aktif diyor. Yani 360 derece kameraya bağlı olan bütün kameralar aktif olarak kayıt yapabiliyor şu anda.
Kaydı nereye yapacak?
O da altta gösterelim.
Burada USB 2 dediği
Evet, bakın şurada Record Device USB 2 diyor. Burada hangi seçenekte takılıysa orayı seçebiliyorsunuz.
USB taktığınız zaman kayıtlar başlıyor.
Evet. Bir altında da Record Quality yazan yerde de seçtiğiniz, evet, kalitesini seçebiliyorsunuz.
HD, Full HD,
Kayıt özelliği.
Full HD kayıt alabiliyor.
Böyle de bir özelliği var. İstersen yola çıkalım Atilla. Bakalım yolda nasıl bir şey var. Bu menümüzü kapatalım.
Şu anda standart geri görüş kamerasına geçti.
Şu an gerideyiz. Geri görüş kameramız da zaten oldukça geniş bir açıyla sunuyor. Bakın görebiliyorsunuz. Altta bu arada 3D Ön kamera, arka kamera. Bakın arka kamera mavi olarak zaten ikonda gösteriyor.
Burada yine belirtelim, hani çizgiler 360'da da yine dönmesi yine beyinden gelen bilgiyle.
Tabii o her zaman zaten söylediğimiz şey. Alt menüde istediğiniz kamera seçimini siz yapabiliyorsunuz. Ön, arka, yan, sağ, sol ya da ikili.
Geri vitesten çıktığında bu kadar saniye, yani yaklaşık 4-5 saniye ön kamera çıkış için gene yardımcı olmaya açılıyor tekrar.
Evet, o yardımcı sürüş var. Gene 3D kuş bakışını alalım. Aynen. Bu arada yani 360 sistemiyle ilgili şunu söyleyeyim. Neredeyse yanılma payı yok diyebiliriz değil mi Atilla? Yaklaştığımız mesela bir obje, herhangi bir araç, nesne her neyse.
Metraj ölçüleri evet. Metraj ölçülerinde hiç birebir gösteriyor.
Yani mesela gözünüzle baktığınızda atıyorum 20-25 santim gibi bir fark var diyelim. Kameradan baktığınızda da neredeyse aynısını görürsünüz. Bu açıdan kameralarımızın şeyi de iyi. O açıdan park esnasında çok büyük faydasını görürsünüz.
Aynen. Ben emniyet kemerimi de bağlayayım.
Aktif bir şekilde bakın canlı olarak eş zamanlı şöyle yolu da göstereyim.
İstersen bir Koray sinyal vereyim. Sinyali de gösterelim.
Tabii.
Geçen videoda da bahsettik.
Bu da bir yardımcı asistan aslına bakarsanız.
Şöyle sinyal verdiğiniz zaman şurada parmağımın ucunda tekeri görebiliyorsunuz.
Bakın. Aynen. Ben orayı netledim şu anda.
Ön sağ teker.
Şu an sağa doğru dönüş yapıyoruz. Bu arada şöyle de göstereyim. Bakın sağ ön tekerden marşpiyelin ucuna kadar olan bölüm net bir şekilde görülüyor. Yani en azından buralarda mesela sizin dönüş esnasında fayda sağlıyor. Aslında burada mesela bunu yapmışken aklıma şey geldi Atilla. Büyük araçlarda mesela kamyonlarda, tırlarda sağ taraf zaten kör noktadır.
Aynen.
Ya aslında çok büyük bir yardımcı destek bu sistem. Bildiğim kadarıyla da yeni nesil tırlarda da bu ve benzeri işlemleri artık fabrikalar koymaya başladı.
Dolu.
Yanlış mı?
Onlarda da yine paket paket seçim var.
Tabii. Onlarda da ekstradan zaten ücretlerle.
Çok korkunç paralar istiyorlar onlara tabii büyük araçlarda.
Yani bu sistem uygulama yapılabilecek her araca zaten adaptasyonunu sağlayabildiğimiz bir sistem.
Videonun başında bahsetmiştin ya, simülasyonu isterseniz farklı seçenekler var, satın alabiliyorsunuz.
Aha.
Ben biraz önce karıştırırken baktım. İşte Amerikan itfaiye arabasından tut da tanka varana kadar içinde seçenekler var.
Tabii tabii. Çok fazla seçenek var gerçekten.
Kare kodla satın alabiliyorsunuz.
Aynen öyle. Ben bir yandan yolu bir yandan da multimedyayı bakın size şu an gösteriyorum.
Dışarıyı da gösterirseniz
Geniş açıyla göstermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Şöyle şurayı netleyeyim. Heh. Şu şekilde hem dışarısı. Bakın ya mesela kaldırıma bakın görebiliyoruz.
şu anda kaldırımın yanındaki çizgiye yani yaklaşık 20 santimle gidiyorum yani.
Biz şu an kaldırıma yakın gidiyoruz. Aynen aynen. Ben zaten görüntüde şu anda hem multimedyadan hem de kameranın açısından zaten ikisini aynı anda gösteriyorum. Neredeyse bakın aynı.
Ve ortam canlı, birebir canlı görmesi de güzel bir şey aslında.
Evet. Aynen. Bunu bu arada yine bakın, evet.
Bak şimdi yine sağ sinyal verdik.
Yine yakınlaşayım oraya bakın. Bak çizginin tam dibindeyiz. Bakın gösteriyorum, çizginin şu anda bakın dibindeyiz. Eş zamanlı aynı anda göstermeye çalışıyorum size. Bu arada tabii alalım.
Yine 3D'yi alayım mı?
3D'ye mesela aldığınız zaman bu arada sabit bir şekilde durmuyor. O yardımcı asistanı kapatacak sinyali kapattığımız zaman. Şimdi bakın öne zaten desteğini verdi. Bu ekran bu şekilde sabit değil. Elinizde mesela tam tepeden ya da mesela paralel olarak da ayarlama yapabilirsiniz. Bir ufaktan mesela bir gösterebilir misin Atilla? Elinle ekrana dokunursan kuş bakışına da gelecektir. Aynen öyle. Bu şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Tam arkasına da alabilirsiniz.
Yanı gösteriyor.
Evet.
Şuradan dönelim sinyal vermeden. İstediğin gibi buradan ayarlayabiliyorsun, bakabiliyorsun. Arabanın 360 derece çevirebiliyorsun bu şekilde.
Aynen. Hatta mesela şöyle göstereyim. Bakın şurada iki araç var. Bakın iki tane şey. Biz mesela ben şimdi aynen buraya bir yanaşalım Atilla, sana zahmet.
Yanaşayım mı buraya? Şöyle dörtlümüzü bir yakalım.
Bakın ben hem aracı da göstereyim.
Dörtlüyü yakınca da iki kamera birden devreye giriyor.
Evet, aynen öyle. İsterseniz manuel olarak siz de çalıştırabiliyorsunuz bunu tabii.
Tabii. Buradan yine seçeneklerden şuna bastığınız zaman
Tamam. Şimdi geriye alalım. Ben bu arada yine bakın göstereyim. Araçlar burada. Biz şimdi arkaya doğru yanaşıyoruz bakın. Şöyle hemen ekranı yansıtayım.
şurada 360'ı direkt şey yapıyor.
Bakın hem kuş bakışı hem de şu anda geri görüş kamerasını aynı anda görüyorsunuz. Bakın o kadar rahat bir şekilde park imkanı sağlıyor ki yani neredeyse aynaları kullanmadan aynen öyle.
Ben şu anda hiç aynaya bakmadan aynen öyle yanaşıyorum şu anda.
Ya aynaya bakmanıza gerçekten ihtiyaç kalmıyor. Çünkü önü, arkayı, sağı, solu her yeri bakın canlı olarak göstereyim. Bakın bu öndeki araç. Şöyle.
Şu anda ön kameraya geçti. Geri vitesten çıkar çıkmaz ön kameraya geçiyor.
Bakın arkada yani hatta gösterebilir miyim bilmiyorum ama
Şurada bak Koray, aslında ben sana şöyle bir şey göstereyim. Bak şurada tampon uçlarını görebiliyorsunuz.
tampon uçları. Evet. Yani bakın mesela arka kamera bir daha geriye alabilir misin Atilla sana zahmet? Onu nasıl göstereyim? Bir saniye. Hatta şöyle yapayım. Bir saniyenizi alacağım.
Telefonu direkt tripod'dan çıkartırsan
Bir saniye alacağım. Bakın buradaki görüntüyü yani neredeyse yakınını size göstereceğim. Arkadaki aracı da göstereyim. Bakın. Burada yakın çekimdeyim. Şöyle uzağa alayım. Daha net olacak çünkü. Bakın buradaki mesafeyle buradaki mesafe yani hiç kayıp yok diyebiliriz.
birebir aynı.
Bu açıda çok büyük faydası olur. Devam edelim. Ben bu arada bunu da geri takayım. Kameramızı. Evet, şöyle yapalım. Mikrofonumuzu takalım.
Bu ürünleri yani zaten YouTube'da şu anda bir tane videomuz var. Birkaç araca Ankara'da zaten uygulamasını yaptık. Onların videoları da gelir. Antalya, İzmir, İstanbul buralarda da mağazalar var. Yani bakın bu çekmiş olduğumuz videoları yayınlıyoruz ve bu videolar sayesinde aslında sizler bize ulaşabiliyorsunuz. Sizin işte kesinlikle.
Evet, bugünkü araç YouTube'da Passat videomuzu izledi.
Aynen. Ya
Pazartesi günü yine tekrar bir Duster'cımız geliyor. Tabii şunu da söylemekte fayda var. Arkadaşlar bu işlem uzun sürüyor. Onun için hani çat kapı gelip bu işlemi yaptıramazsınız.
tabii mutlaka bu.
Randevu almanız gerekiyor. Sabah 9'da arabayı bırakmanız. Şu anda akşam 5 saat.
Yani sabah saat 9'dan bu yana bu araç uygulaması yapılıyor.
Aynen. 9'da başladık. Biraz önce bitti işte. Yani 5'e çeyrek kala falan bitti işte. Video çekimine başladık. Yani bu kadar uzun sürüyor. Araçlarınızı bırakmanız gerekiyor. Ve bunun için de randevu almanız gerekiyor. Bilginiz olsun.
Aynen, bir de özellikle yine belirtmek istiyorum. Yani bakın beğenileriniz, yorumlarınız önemli çünkü bu gönderiler öne çıkıyor bu sayede.
Aynen.
Ve bu müşterimiz de aynen bu şekilde görüp bize geldi. O yüzden paylaşımlarımızı beğenip en azından yorum yaparsanız,
Ya bir de Instagram'dan insanlar hani takibi kolay yapıyor, beğeniyi kolay yapıyor ama YouTube'da yani takip etmek çok insanlara zor geliyor.
evet. Ya, yayınladığımız videoların istatistiklerine baktığım zaman yani işte atıyorum 100.000 görüntü varsa, 100.000 görüntülenme varsa bu görüntülenmenin %98.8'ini abone olmayan kişiler oluşturuyor. Yani en azından kanala destek olarak daha fazla insana erişmemize yardımcı olursunuz.
Abone olun lütfen o yüzden.
Sadece abone olun, ücret almıyoruz.
<laughs> Aynen.
<laughs> Hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Bizim katıl butonumuz falan yok. Onun için hani ekstra bir ücret yok. Sadece abone olun. Gönderi beğendiyseniz beğen butonuna basın sadece.
Daha fazla kitlelere ulaşmak istiyoruz.
Tek amacımız bu.
Evet Koray, bu araba da bitti. Biraz uğraştırdı ama bence güzel oldu, şık oldu.
Evet. Bakalım Duster'ı da yapacağız. Pazartesi günü de yine Duster'a aynı cihazı 360'da yapacağız.
Duster'da biraz daha şey olur çünkü 10 inç ekranı var onun.
Ya mesela o müşterimiz de karavan mesela şeyi olan, hayatı olan bir abimiz.
Hı hı.
Karavan için mesela özellikle böyle bir şey istedi.
Evet, sen konuşmuştun, doğru.
Aynen yani o da bittiğinde onun da videosunu çekeriz.
Bakın, bakın şimdi mesela şurada, bak şurada dönerken örnek veriyorum.
Ankara, İstanbul, Antalya ve İzmir.
Şurada böyle bir şey var bak burada normalde ben şu anda orayı hiçbir şekilde görmüyorum.
Şöyle geniş açıyı almaya çalışayım.
Şurada bir
Bir dakika. Heh. Şöyle yapayım.
su saatinin olduğu bir yer var. Ben şu anda ne aynamdan ne görüş açımdan bunu görmüyorum ama sinyal verdiğim zaman bakın burada hem kuş bakışı hem de burada sinyal verdiğim zaman çok net bir şekilde yanınızda bir cisim, işte nedir, mantardır, kaldırımdır, her şeyi çok net bir şekilde görüyorsunuz.
Ya kedidir, köpektir, hayvan da olabilir.
Her şey.
Bunlara çok büyük faydası olur.
Yani anlatılabilecek aslına bakarsan her şeyi anlattık galiba.
Aynen.
Dediğimiz gibi kanallarımıza abone olup gönderilerimizi beğenirseniz seviniriz. Bu ürünlerimizi 4 ildeki şubemizde test edebilirsiniz. Ankara, Antalya, İstanbul ve İzmir.
Aynen.
Bu mağazalarda görüp test edip beğenirseniz satın alabilirsiniz. Gelin mağazalarımızı görün, ürünlerimizi görün. Satın alıp almamız önemli değil. Fikir sahibi olun. Bizleri ziyaret etmekten çekinmeyin. Herkese kapımız açık.
Vakit bulursak kendi aracımızda da yapacağız. Çünkü hani insanlar canlı canlı da görmek istiyor. Bizim bütün her şeyimizi burada deneyip test edebiliyorsunuz ama 3D'yi denemek, test etmek için montajının olması gerekiyor.
Aynen öyle.
Vakit bulursak kendi araçlarımızdan bir tanesine de yapacağız demo olarak. Geldikleri zaman inşallah onları da incele fırsatı olur.
Aynen. Bakın bir yandan da Hyundai iX35'e Tesla serisi multimedyamızın montajı yapılıyor. Hanımefendi de zaten bizi sosyal medya üzerinden bulup geldi. Burada hatta 9 inçlik olan versiyon için gelmişti değil mi Atilla?
Evet, evet, evet.
Burada test imkanı sunabildiğimiz için hanımefendiye bakın biz burada Tesla serisinin de olabildiğini, onun da menüsünü gösterdik, onu da tanıttık.
Tesla'yı görüp Tesla'yı beğendi.
O zaman Tesla serisini yapalım dedi. Onun videosunu da bu videonun sonrasında muhtemelen bugüne kaçı 27'si mi 28'i gibi muhtemelen yayınlarız onu da.
Montaj bittiğinde çekeriz. Aynen, aynen.
Yani genel olarak anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Tekrar belirteyim son kez sosyal medya hesaplarımızı lütfen takip etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.